Pişik kedi anlamına gelir. İşte eve iki tane pişik aldık. Pişik işte yüzünü çırmakladı falan derler. Dolandırmak Türkçe'de geçinmek anlamına geliyor. Diyor ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İşte dolanıyoruz, bir şekilde geçiyoruz diyorsun. Aileni kim dolandırıyor? Ben dolandırıyorum diyor. İşte aynen.
Yani adam kötü bir şey yapmıyordu. Sadece ailesinin geçimini temin ediyordu.
Aynen. Mesela iş sahibi işte çalışanlarına şey der. Mesela kızdığı zaman sizi ben dolandırıyorum. Niye isyan ediyorsunuz falan der. Zengelemek bizde zile denir. İşte hani okullarda son zeng olur. Son zil, mezuniyet gibi mezuniyet törenine son zeng derler.
Mezuniyete.
Böyle kalıp olarak. İşte zengelemek de aramak anlamına geliyor.
Arayıp ulaşamıyorsa zeng çatmır diyor.
Ha, aynen zeng çatmır. Telefonla aramak, telefonu çaldırmak, zeng etmek, zeng gelmek, zeng gitmek. Prosta, bu da Rusça bir kelime. Normalde bizde de Türkçedeki gibi sadece kelimesi var. Ama çok sık kullanılmaz. Prosta kelimesi kullanılır. Prosta da ha, ancak sadece anlamını veriyor Rusça'da.
Ancak gibi de bir anlamı var. Ancak sadece.